Merhabalar dostlar. Arkadaşlar 25 Eylül 2024 tarihinde Karanlık Odada yani 18'de 18.05 arasında hangi hisseler zıpladı, hangi hisseler arkadaşlar aşağı doğru çakıldı, hemen şöyle bakalım. Şimdi arkadaşlar hemen ilk önce katılım eve bakalım. Katılım evi arkadaşlar %2.56 ile arkadaşlar kapattı gözüküyor ki gün içerisinde bakalım hemen yüzde kaçtı arkadaşlar. %7,49'da kapattı gözüküyor katılım evi ama dediğimiz gibi şu anda 18-18.05 arasında alınma ve satım emirlerinden %2'lik bir artış gerçekleşti gözüküyor. İkinci sırada İhlas Haber Ajansı var arkadaşlar. 2,37 artıda kapattı karanlık odada ve %5,67'de günü kapattı. Karanlık odaya girmeden önce yaklaşık %3 civarıyken %5'in üzerine arttı arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Üçüncü sırada HUBVC var. HUBVC'ye baktığımız zaman arkadaşlar 2,22 artıyla kapattı gözüküyor. Peki günlük ne yaptı arkadaşlar? 0,11 yani HUBVC arkadaşlar eksi 2 civarındayken bir anda 0'a yani artıya 0,11 ile artıya kapattı gözüküyor. HUBVC arkadaşlar bugün iyi kurtardı gibi gözüküyor <laughs> gününü. Üçüncü, dördüncü sırada Tat Gıda var. %2,20 arkadaşlar artıyla kapattı karanlık odada ama günü %0,0 ile kapattı. Yani neredeyse hiç kar etmiyor. 0 arkadaşlar. Tabi karanlık odaya girmeden önce de eksi 2 ile kapatmıştı arkadaşlar. Onu söyleyeyim, karanlık odada 2,20 artarak sıfırladı gözüküyor. Daha sonra Kerevitaş var 1,77, Hedef Holding 1,69, Galata Wind 1,62, DMSH 1,53, RSH arkadaşlar 1,49, İşsen, YOTEK, RYGO şeklinde arkadaşlar sıralanıyor. Peki karanlık odada arkadaşlar batan hisseler hangisi? İlk hissemiz arkadaşlar KGYO, yani baktığımız zaman Koray Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Karanlık odaya girerken %3'ün üzerindeydi arkadaşlar. Bir anda %2, %0,26'ya düştü. Aşağı eksiye düşmese bile arkadaşlar sıfıra yakın kapattı gözüküyor. İkinci sıradaki hisse arkadaşlar Dagigimo'ya karşımıza çıkıyor. Karanlık odadayken karanlık odaya girmeden önce pozitifken arkadaşlar yaklaşık ne kadar %0,2 artıdayken karanlık odadan çıktıktan sonra eksi 2,47'ye düştü gözüküyor. Üçüncü sırada arkadaşlar Rodrigo'ya. Rodrigo da karanlık odada arkadaşlar %2,03 değer kaybetti. Gözüküyor ki karanlık odaya girmeden önce zaten eksi 2 idi. Toplam eksi 4,55 arkadaşlar düştü gözüküyor. Yani çamura batmışlar gözüküyor karanlık odada. Arkasından Arzum var, Selek var, MobTL var, Bossa var, Deniz Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, PSDTC, İhlas, Çusan, TDG Logo'da arkadaşlar karanlık odada değer kaybeden hisseler olarak karşımıza çıktı. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.